Buradan hemen sevgili Neslihan Köroğlu'na dönmek istiyorum şimdi. Neslihan merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Perihan.
Neslihan, şimdi gözümüz kulağımız tabii ki enflasyon cephesinde. Sizler de hemen enflasyon anketini yayınlamış olduğunuz detayları senden dinleyelim istersen.
Hemen aktarayım. Nisan ayı enflasyon rakamları TÜİK tarafından 3 Mayıs Pazartesi günü saat 10'da açıklanacak. Ekonomistlerin Nisan ayı aylık tüfe tahmini %1.80 artış olarak gerçekleşti. Bu tahmin TÜFE'de yıllık bazda %17.30'luk bir artışa denk geliyor. Bunu da belirtmiş olalım. Foreks Haber Merkezi olarak 17 ekonomist ile düzenlediğimiz ankette TÜFE'de aylık en yüksek ve en düşük artış beklentilerinin %2.07 ve %1.07 olduğunu gözlüyoruz. Yıllık tahminlere bakacak olursak maksimum tahmin %17.58, minimum tahmin ise %16.44 seviyesinde gerçekleşmiş. Mart ayı tüfe verisi %1.08 artış yönünde açıklanmış. Yıllık bazda enflasyon %16.19 seviyesinde gerçekleşmişti. Bunu da hatırlatmış olalım. Ankette ekonomistlere 2021 sonu tüfe tahminlerini de sorduk Perihan. Yıl sonu enflasyonu için medyan tahmin %14 oldu. Mart ayı anketinde yıl sonu enflasyon %12.50 seviyesinde öngörülmüştü. Bu anlamda bir miktar yükseliş olduğunu söyleyebiliriz tahminlerde. Maksimum ve minimum yıl sonu beklentilerinin ise %15 ve %11.60 olarak gerçekleştiğini gözlüyoruz. 5 ekonomistin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz yıl sonu dolar TL kuru anketinde ise tahminler 9 seviyesinde gerçekleşti. Geçtiğimiz ayki ankette beklenti 8.50 seviyesinde oluşmuştu. Burada da bir yükseliş görüyoruz tahminlerde, beklentilerde. Kur için en yüksek ve en düşük tahminlere bakacak olursak maksimum tahminin 9.30, minimum tahmin ise 8.55 seviyesinde oluştuğunu söyleyebiliriz Perihan.
Neslihan, bu arada hemen ben senden istersen kısaca bir takvimi de alayım. Akşam FED var ama izleyeceğimiz başka önemli haber akışı ve data varsa onları dinlemek isteriz senden.
Evet, hemen aktarayım. Bugün dediğin gibi FED faiz kararına odaklanacak piyasalar. Faizlerde bir değişiklik öngörülmüyor. FED Başkanı Powell'ın kararının ardından yapacağı basın toplantısı piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Bugün ayrıca ECB Başkanı Lagarde'ın online küresel liderler seminerinde yapacağı bir konuşma da var. Bu konuşmada yakından izlenecek. Yarın ise gözler Merkez Bankası'ndan gelecek yılın ikinci enflasyon raporunda olacak. Başkan Kavcıoğlu'nun raporla ilgili sunumu da yakından takip edilecek. Merkez Bankası bir önceki raporunda enflasyonun yıl sonunda 9.4, 2022 sonunda ise %7 olacağını tahmin etmişti. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu tahminde, bu raporda tahminlerde herhangi bir yukarı yönlü revizyon olup olmayacağı piyasalar tarafından önemli bulunuyor.
Takip edeceğiz. Yarın ekonomik güven endeksi ile hizmet üretici fiyat endeksleri verileri de TÜİK tarafından açıklanacak. Yurt dışı tarafında ise yarın Amerika'dan gelecek büyüme rakamları öne çıkıyor. Beklentiler %6.5 artış yaşanacağı yönünde. Amerika'dan yarın işsizlik başvuruları ve bekleyen konut satışları verilerini de izleyeceğiz. Avrupa tarafında Almanya'dan gelecek iş gücü istatistikleri, tüketici fiyatları izlenecek. Beklentiler işsizlikte %6, enflasyonda ise yıllık %1.8 civarında bulunuyor. Cuma günü ise TÜİK'ten dış ticaret, turizm, katı yakıtlar verileri, Kültür Bakanlığı'ndan Mart ayı ziyaretçi sayısı, BDDK'dan ise Mart sonu sektörel rakamları izleyeceğiz. Bu arada Cuma günü Hazine Mayıs ayı kesinleşmiş ve Haziran-Temmuz dönemine yönelik planlanan ihale takvimini de açıklayacak. Yurt dışı tarafta ise Avrupa'da Almanya'dan gelecek büyüme rakamları, Fransa, İtalya, Euro bölgesi tüketici fiyatları, İspanya, İtalya, Fransa ve Euro bölgesine ait büyüme dataları var. Amerika'dan ise kişisel gelir ve harcamalar verisi öne çıkıyor. Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar Perihan. Size iyi yayınlar.
Neslihan, sevgili Neslihan, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun kıymetli bilgiler için diyelim. Neslihan'a veda edelim.